Alo, Şule.
Merhaba Ali.
Senin bu saatte uçakta olman gerekmiyor muydu? Ben de birazdan havaalanına gitmek için evden çıkacaktım.
Ee, son anda bileti iptal ettim canım. Yarın geliyorum. Bütün ekip bir gece daha kalmaya karar verdik.
Neden daha erken haber vermiyorsun Şule? Şirkette bir sürü işim vardı.
Özür dilerim. Ar- yani araya bir sürü şey girdi. Ben arayamadım seni. Şimdi kapatmam gerek tatlım. Yarın görüşürüz. Akşama seni çok güzel bir sürpriz bekliyor Ali.
Selda Hanım, Emine Hanım yemekler hazır, sofrayı kuralım mı diye soruyor.
Tamam kursunlar. Kerim de gelir birazdan. Ne kadar güzel olmuşsun. Ya günlerdir elbise arıyordun kendine. Hiç gerek yokmuş. Senin her halin güzel.
Teşekkür ederim anneciğim.
Çok güzel görünüyorsun Tuğba. Bir de elbisem yandı diye dertleniyordun. Bak bu elbiseyle ne kadar güzel görünüyorsun.
Çünkü benim kızım çok güzel.
Ay abartmayın ama.
Sen nereye?
Hmm. Arkadaşlarla beraber yemek yiyeceğim anne.
Ama yemeği dışarıda yiyeceğini söylemedim Beren.
Son anda karar verildi. Aradılar, kıramadım ben de.
Neyse ben çıkıyorum.
İyi eğlenceler. Sana da Beren.
Sağ ol anne.
Sen nereye gidiyorsun?
Üf, arkadaşlarımla yemeği dedim ya.
Seni tanıyorsam Ali'den hesap sormaya gidiyorsun.
Yanılıyorsun canım. Bana laf yetiştireceğine sen gitsene. Hem biliyorsun ki nikah şahidi olmadan nikah kıyılamıyor.
Tamam.
Beren.
İyi akşamlar Ali.
Senin ne işin var burada?
Burada mı konuşacağız?
Kusura bakma ben seni...
Bırak bırak. Ne kadar dağınık olduğunu biliyorum zaten.
Sen akşam akşam beni eleştirmeye mi geldin ya?
Buraya neden geldiğimi çok iyi biliyorsun Ali. Babamın yanında beni yalancı durumuna düşürdün. İki tane adam seni götürmedi mi? Niye inkar ediyorsun?
Bu konu hakkında konuşmak istemiyorum Beren.
Ben tam da bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Sen ne işler çeviriyorsun? Ya mafyaya falan mı bulaştın?
Saçmalama ya. Benim mafyayla ne işim olur Beren? Bugün görüştüğüm kişi çok eskiden tanıdığım birisi. Kerim amcaya yapılan saldırıyla bir alakası olup olmadığını öğrenmek istedim. O da isteğime karşılık verdi. Hepsi bu. Yani bu kadar abartılacak bir şey yoktu.
Artık inkar etme Ali. Ortada büyük bir sorun olduğundan eminim. Ya odama zorla güvenlik kamerası yerleştiriyorsun. Üstüne yetmezmiş gibi evin bütün alarm sistemlerini değiştiriyorsun. Bir de iki sabahtır işe giderken adamlar görüyorum. Sen bizi takip mi ettiriyorsun?
Sen onu nasıl anladın ya? O adamlar profesyoneldi.
Demek ki o kadar profesyonel değillermiş.
Tamam Beren, tamam. Seni merakta bıraktığım için özür dilerim.
Sana bir şey oldu diye çok korktum. Doğrusu seni bir daha göremeyeceğim sandım.
<laughs> O kadar da değil Beren.
Seni bencil. Sana bir şey oldu diye korkudan kahrolurken sen karşında gülüyor musun? Ali sen tam bir pisliksin.
Benimle doğru konuş Beren, yoksa...
Yoksa ne?
Birini mi bekliyordun?
Yok hayır, kimseyi beklemiyorum.
Şule mi yoksa?
Şule burada değil.
Babamın bu akşam geleceğini söylemiştin.
Hayır, yarın gelecek Beren.
Ali, evde olduğunu biliyorum hayatım.
Üf, ne yapacağız şimdi?
Ne demek ne yapacağız Beren? Gideceğim, kapıyı açacağım, gelecek.
Sakın Ali kapıyı açma. Annemle bir daha tartışamam.
Ne yapayım Beren? Başka çarem yok.
Boş ver açma. Çalıp çalıp gider zaten.
Ay bir şey yapmıyoruz Beren. Kimseden gizlim saklım yok benim.
Ali eğer o kapıyı açarsan seninle bir daha asla konuşmam. Şule kesin olay çıkaracak.
O zaman seni saklamak lazım. Tıp burası olmasın. Hadi yukarı.
Yatak odasına saklanırım.
Olmaz, olmaz, olmaz banyo.
Ya neden?
Yatak odası olmaz Beren. Banyoya git.
Ya uf tamam. Yavaş.
Hiç boşuna.
Neden kapıyı açmadın?
Dışarı çıkacaktım da giyiniyordum.
Nereye gideceksin?
Bir iki arkadaşla buluşacağım şöyle.
Ben geldiğime göre gitmezsin artık.
Söz verdim. Çıkacağım.
Ama ben
Sen bana dönmeyeceğim dedim. Ben de plan yaptım Şule.
sürpriz yapmak istemiştim.
Söz. Başka zaman bunu telafi ederiz.
Ama yemek yapacaktım.
Ben onları dolaba yerleştireyim. Daha sonra yaparsın. Hem yemeklerini de çok özledim bak.
Ben çıkmadan banyoyu kullanabilir miyim?
Geç kalıyorum Şule. Yarın telefonlaşırız, olur mu?
Tamam, istersen bekleyeyim beraber gidelim.
Hiç gerek yok. Zaten farklı yönlere gideceğiz.
Tamam. İyi geceler.
İyi geceler.
Tüh. Benim yüzümden sürprizin de bozuldu.
Oh ne ala. Biz burada deli gibi çalışalım. Sen otur müzik dinle, keyfine bak.
Ne istiyorsun?
Ben bir şey istemiyorum hayat. Kerim Bey seninle konuşmak istiyor. Aa, belki de bütün gün tembellik yaptığın için sonunda seni şutlayacaklardır.
Defol git odamdan. Ayrıca işten çıkarılacağıma bu kadar sevinme. Benim gittiğim gün senin mahvolduğun gün olur. Bu eve girebilmek için ne haltlar karıştırdığını bilmediğimi mi sanıyorsun?
Ne diyorsun sen be?
İşten çıkarılırsam ne demek istediğimi çok iyi anlarsın Nesrin.
Bana bak! Buraya gel. Ne demek istiyorsun sen? Sen beni tehdit edemezsin. Ne demek istiyorsan açık açık söyleyeceksin, anladın mı?
Ne oluyor burada?
Bırak kolumu.
Ne diye bağırışıyorsunuz?
Önemli bir şey yok. Aramızda küçük bir tartışma. Değil mi İpek?
Nasıl küçük bir tartışma? Beni tehdit etme diyordun.
Dediğim gibi önemli bir şey değil Beren Hanım. Aramızda.
Evet, ev işleriyle ilgili saçma sapan şeyler işte.
Ortada ciddi bir sorun olduğu belli. Ama madem söylemek istemiyorsunuz siz bilirsiniz. Bir sorununuz varsa burada değil çıkın odalarınızda çözün.
Gel.
Gelebilir miyim?
Gel İpek. Otursana lütfen. Otur, rahatsız olma. İpek, arada sana dalıp bakmalarımdan rahatsız oluyorsun. Biliyorum. Ama sana bir şey göstereceğim. Bu benim kız kardeşim.
Sevim, sana birini hatırlatıyor mu?
İyi akşamlar Ali. Geleceğini bilmiyordum.
Babanı görmeye geldim.
Ha, babam çalışma odasında.
Hoş geldin Ali.
Sağ ol Meryem ablacığım.
Yemek yedin mi?
Yedim. Şule hazırlamış bir şeyler. Sağ ol. Ama bir çayını alırım.
Tamam, hemen gönderiyorum.
Madem babamı görmeye geldin, ben de salona geçiyorum o zaman.
Bana çok benziyor.
Evet. Hem de çok. Şimdi neden arada sana dalıp baktığımı anladın mı? Ben Sevim'i uzun yıllardır görmüyorum. O yüzden arada sana dalıp bakmalarımı mazur gör. Olur mu kızım? Gel.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Ali. Otursana.
Araya girmiyorum değil mi?
Yok yok. Burada olmanın hiçbir sakıncası yok. Ben de bu resmi İpek'e gösteriyordum. Kız kardeşim Sevim.
Evet, çok şaşırtıcı. Mucize gibi.
Ben arada sırada İpek'e dalıp bakıyorum. O rahatsız olmasın diye bu fotoğrafı ona özellikle göstermek istedim.
Ayşe. Ayşe. Lan açsana şu kapıyı be. Dur geliyorum dur. Patladın ha.
Evde yoklar galiba.
Lan. Ne işin var senin burada?
Ayşe teyze nerede lan?
Sana ne lan? Karı benim değil mi? İstediğimi yaparım.
Lan geç şuradan geç. Ayşe teyze!
Lan Ayşe evde yok diyorum sana.
Ayşe teyze.
Ayşe yok dedim evde. Defol git evimden.
Bak sana bu son uyarım Hazım. Eğer ona bir daha dokunursan bütün kemiklerini kırarım senin.
Evime gelip de ikramlerin hesabını sorarım ben sana.
Alo.
İpek neredesin? Ha? Annen çıldırmış durumda, her yerde seni arıyor.
İyiyim ben.
İpek. İpek orada mısın?
Evet buradayım. Sinan bak ben iyiyim. Beni merak etmeyin. Beni bir daha da arama.
Bu Hazım sana bir şey yapmadı değil mi?
Hayır. Hazım bana bir şey yapmadı Sinan. Beni arama. Ne senin ne de aileni hayatım boyunca görmek istemiyorum.
Ali abinin ölümü gerçekleri görmemi sağladı İpek. Yani başımıza ne geleceği hiç belli değil. Ee, o yüzden içimizdeki duyguları tutmamam gerektiğini anladım.
Hayatımda kimseye yer vermek istemiyorum. Buna Sinan da dahil.
Sinan! Ya ne oldu? Niye bu kadar sinirlisin?
Nesrin'i öldürebilirim abla.
Tamam bir sakin ol. Anlat ne oldu?
E neler olduğunu biliyorsun zaten. İpek bu kızın yüzünden bu evden gitti. Çenesini tutamadığı için. Bana ne seni ne de aileni görmek istemiyorum dedi.
Sinan, sen İpek'e aşık mı oldun?
Evi terk etmiş. Annesi de ulaşamıyor. Ben de günlerdir arıyorum anca bugün açtı. Beni bir daha arama dedi abla.
Ya tamam. Tamam dur bir sakin ol. Biraz zaman geçsin. Olaylar daha çok taze. Ya annem de senin için öyle davrandı. Sinan birini vurdun. Kim olsa aynı tepkiyi verirdi. Gerçi ben hala böyle bir şey yapmış olduğuna inanamıyorum.
Abla, Nesrin bu yaptığının bedelini ödemeli.
Şükürler olsun. Seni gören cennetlik.
Kusura bakma anne. Bugün dernekte çok yoğun işim vardı.
Bırak şu derneği de evinde otur biraz artık.
Hiç tartışacak.
Nesrin nerede?
Tuğba Hanım yemeğini bahçede yemek istediğini söyledi. Nesrin de havuz başını toparlamaya gitti.
Aa. Sinan.
Nesrin! Bu evden defolup gideceksin Nesrin.
Ne oluyor?
Sen biraz sakin olsana.
Nesrin!
Benden uzak dur ve bana saldırıp durma, anladın mı?
Sen karışma.
Bana baksana sen. Sen biraz sakin olsana. Eğer İpek yüzünden bunları yapıyorsan İpek dışarıda. Git istediğini sor, konuş. Ama benden uzak dur ve bana saldırıp durma.
Ee! Sinan!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.